Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 4 adet, ekstra büyük uzun el havluları toplamı, 373 lira. 2 adet yumuşak emici çocuk, kapüşonlu banyo havlusu, 136 lira. 5 parça, mutfak seti bambu, saklama kapları, 470 lira. Geometrik, mercan polar battaniye, 509 lira. Sıcak, flanel kadın pijama takımı, 350 lira. Bayan yüksek esnek spor pantolonu, 252 lira. Çift, kişilik 4 parça pastoral, çiçekli yatak takımı, 399 lira. Mademe, Koko titanyum tencere seti, 1920 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 3100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tuvalet, fırçası ve tutucusu, 180 lira. Kilitleme, özellikli mücevher, dolabı tam boy ayna, 814 lira. Ahşap, tabakalı bölmeli ayakkabılık, 686 lira. Bayan, yüksek bel cep detaylı, rahat pantolon, 248 lira. Çiçekli saplı su bardak seti, 218 lira. 200 çarpı 230 santim boyutunda mercan, polar yatak battaniyesi, 677 lira. Karaca, emaye çaydanlık takımı, 730 lira. Altılı un ve bakliye şeker, erzak saklama kabı, 290 lira. 22 santim boyutunda gold, Karaca döküm kek kalıbı, 360 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 660 lira. 12 adet, ahşap saplı silikon, pişirme araçları seti, 210 lira. Altılı lüks merinos yünü iplik paketi, 92 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çift, kişilik beyaz mermer desenli çift taraflı, nevresim takımı, 296 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek seti, 1690 lira. 12 parça, çay seti, 290 lira. 1 adet, meyve tepsisi, 64 lira. Çift, saplı döküm tencere, 536 lira. 6 parça, şık seramik çiçek, desenli kahve fincan seti, 315 lira. 3 parça, çift kulplu tencere seti, 580 lira. Bayan, çiçek desenli rahat fırfırlı, pijama elbise, 150 lira. Büyük, kapasiteli baharat düzenleyici, 78 lira.
Raflı ve çift çekmeceli şık beyaz ayakkabı dolabı 955 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Konserve kavanozu tanesi 27 lira. 10 parça granit mutfak tencere tava setleri 1150 lira. Üçlü cam saklama kabı 299 lira. 8 parça yuvarlak standlı cam bambu kapaklı tuzluk baharatlık seti 399 lira. Lüks seramik 24 parça 6 kişilik yemek takımı seti 1249 lira. Turuncu 24 parça 6 kişilik yemek takımı seti 1399 lira. Nakkaş 24 parça 6 kişilik yemek takımı 3100 lira. Kabartmalı, desenli 6 kişilik 24 parça porselen yemek takımı 1890 lira. Porland 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı 1280 lira. Porland yakamoz 24 parça porselen yemek takımı 1280 lira. Zarif, çok katlı demir bitki standı 520 lira. El dokuması depolama hasır sepetleri tanesi 144 lira. Banyo, zemin dolabı depolama ünitesi 630 lira. Dış, mekan dinlenme, salıncak koltukları 1715 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı 367 lira. Tek kişilik ay ışığında çizgi film desenli 3 parça yatak çarşaf takımı 150 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı 5 parça cam karıştırma kabı seti 280 lira. Karaca 9 parça baharat takımı 675 lira. Karaca Urla 8 parça indüksiyon tabanlı çelik tencere seti 2140 lira. Karaca 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı 1999 lira. Altılı kulplu bardak 220 lira. Paslanmaz çelik havlu askı banyo aksesuar seti 599 lira. Altılı porlant mavi desenli 15 santim boyutunda çorba kase tanesi 80 lira. Oslo 24 parça porselen yemek takımı 1399 lira. 2 katlı lokumluk sunumluk 410 lira.
Isıya dayanıklı sızdırmaz kapaklı, dörtlü cam saklama kabı, 450 lira. Karaca, üçlü silikon kapaklı standlı, baharat takımı, 599 lira. 16 adet, plastik kapaklı, saklama kabı, 599 lira. Üçlü, çok amaçlı gri kare gıda saklama kabı, 120 lira. Bayan, Pentifit külotlu çorap, 69 lira. 150 x 200 santim boyutunda yumuşak battaniye, 456 lira. Geniş, tablalı katlanır yer sofrası, 600 lira. 6 adet, plastik saklama kabı seti, 299 lira. Beşli, kara banyo seti, 270 lira. 5 çift, örgülü düşük kesim çorap, 60 lira. Karaca, 26 parça 6 kişilik yemek kahvaltı takımı, 1180 lira. Karaca, Galya 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. Altılı, desenli kahve fincan takımı, 390 lira. Standlı, altılı sunum gold fincan standı 110 lira. Yumurta, krep tavası, 350 lira. Üçlü, şafır çelik saklama kabı 16-18-20 santim, boyutlarında toplamı, 399 lira. Arna, porselen 24 parça yemek takımı, 1100 lira. Çelik, rende 23 santim boyutunda, 150 lira. Mega, boy ikili yuvarlak saklama kabı seti toplamı, 115 lira tanesi, 57 lira. 4 katlı, banyo rafı mutfak rafı banyo düzenleyici, 300 lira. Dörtlü, mermer desenli görünümlü banyo seti, 150 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı 8 parça çelik tencere seti, 1800 lira. Pratik, dolap itiraf düzenleyici, 105 lira. 26 santim boyutunda yanmaz yapışmaz teflon basık tencere, 280 lira. 3 parça, granit döküm sahan seti 18-20-22 santim boyutlarında, 290 lira. 14 parça 6 kişilik kahvaltı takımı sunum tabağı, 499 lira. Çift kişilik polar battaniye, 690 lira. Şafır, 12 parça yaprak desenli yemek takımı, 599 lira. Çok amaçlı 3 raflı beyaz dolap, 875 lira. Çok amaçlı desenli büyük meyve tabağı, 165 lira. Altılı cam çay bardağı, 119 lira. Derin dondurucu gıda erzak saklama kabı seti, 115 lira. Çekiç desenli çaydanlık çay seti, 375 lira. Silikon hamur açma matı, 95 lira.
Bambu 360 derece, dönen servis sunum, tabağı 32 santim boyutunda, 200 lira. Standlı 9'lu baharat takımı, 310 lira. Bayan üst saplı çanta, 430 lira. Yedili vakumlu, kapaklı baharat takımı, 400 lira. Paslanmaz çelik maşa seti, 85 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.